Burada.
Avni Bey, Avni Bey.
Burada çok fazla dark humor var ama.
Buyur Mehmet Ali Bey.
E, o arka cebinizdekiler nedir?
Mehmet Ali Bey, bunları ekiplerinize küçüklerini yedirdim. Büyükleri biri de sana biri de bana.
Bir de sağ, bir de bağ.
Lan çıkmadı o da ya.
Çıkmadı ona.
Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Biri sana biri de bana. Ulan abi ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben bunu yapsam RTÜK beni kapatır değil mi? Ama halkım yapıyor bunu, görüyorsun.
Halkım yapıyor.
Halkım böyle eğlenmek istiyor. Ne var bunda? Almış adam eline hıyarları dolaşıyor. Beyefendi hangisini bana uygun gördünüz?
Mehmet Ali abi.
Buyurun abini yiyeyim.
Be, Mehmet Ali Bey.
Buyurun beyni yiyeyim.
Bunları yetiştiriyorum.
Ba
Şunu sana göndereceğim, şunu da ben yiyeceğim.
Bağ gönder, ba, ba, bağ gönderdiğin kelek olmasın bana go gönderdiğin.
Güzel güzel iyi.
Kıralım bakalım.
Bir, bir ortadan böl, bir ortadan böl bakın.
Kıralım mı?
Benimkini bir böl. Ay!
Al seninki biraz.
Ay diye tepki vermesi.
Anlık tepki çok iyi.
Hayır, nasıl bu kadar delay yok yayında?
Oğlum adam müthiş bir şey ya.
Ay! Helal olsun, çok güzelmiş. Çekirdek, çekirdek. Bana bak, biraz biraz tohuma mı kaçmış bu? Biraz tohuma mı kaçtı benim gibi?
Yo yo. İyi iyi.
Bir de seninkini böl.
Küçükleri ekipler yedi.
Bir de seninkini böl bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Benimki de acık çekirdekli çıktı.
Adam da çok fena ama.
Seninki biraz kartlaşmış. Ama benimkini yerde bırakma.
Aldım hepsini.
Allah korusun basarlar masarlar.
Mehmet Ali abi.
He.
Seninkine benimki karıştı.
Ay. Ya ya. Ya var.
Ekibe bak, ekibe bak.
Çok iyi. Çok iyi. Hiç beklemiyordum böyle bir şey diyeceğini bu arada.
Vay ey.
Stüdyodaki ekip de feci. Önder şey bu.
Ay.
Bak geliyor.
Neyse. Neyse yengeye sor, seninkini tanır o. Hangi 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 hıyar?
Kız, kız, kız benimkini tanını kız avrat.
Ne olacaksa olsun Ramazan'a giriyoruz. Bu son program. Ramazan'a giriyoruz.
Ay muhteşem ya.
Zaten bugünden itibaren, bugünden itibaren Çarkıfelek'in adını da değiştirdim. Hıyar Şov. Avni Bey, ne iş yapıyorsun aynı Avni Bey?
Çiftçilik yapıyorum.
Başka, bunlar hormon,
Salatalık yetiştirip, hormonsuz salatalık yetiştirip satıyorum.
hormonsuz, hormonsuz değil mi bunlar?
Organik. E, organik.
E bana, bana, bana bir yollayacağım bir, bir, bir koli.
Yollayayım yollayayım.
Ama o getirene kadar, hafta sonuna kadar şey olur, mundar olur.
Pörüşür.
Evet, evet.
Böyle şey gülüyor.
Adam hep şaka peşinde.
Yenge ne diyor yenge?
Bak şimdi bak.
Yenge ne diyor?
Bak.
Hayırlı akşamlar Mehmet Ali Bey. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı akş- Hayırlı akşamlar, buradayım, bu taraftayım. Yenge.
Buyur.
Bunun aynısını Özgür bir kıza yapmıştı.
Harbi mi?
Hayır, Yağız yapmıştı. Yağız kıza çakmak atıp <laughs> kız şaşıydı. Yağız kıza çakma atmıştı ama çakmağı çok alakasız bir yere attı.
Oraya bakıyor diye mi?
Evet, evet oraya bakıyorum. <laughs> Of, bir dakika, bir daha açacağım bu sahneyi. Salla gigabyte arkadaşlar. Aynen, salla kazan.
Hayırlı akşamlar.
Burada böyle bir limon koklamış gibi bir bir şey yok mu? Hani kötü bir şey koklarsın ve öyle bir tepki mikrofona verilen. Bak.
Ha.
Hani elini göbek deliğine sokarsın ve koklarsın ya, aynı o var.
<laughs> İnanılmaz bir benzetme bu.
Hani böyle
Dur geliyor.
Akşamlar Mehmet Ali Bey. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı akş- Hayırlı akşamlar, buradayım, bu taraftayım. Yenge.
ya gülme diyor ya Allah aşkına arkadaşlar. Mehmet Ali Erbil ne yapıyor? Yine bir...
Ya bütün ekip çok mutlu. Biz niye mutlu olamıyoruz bunu izlerken? Aa.
Buyur.
Buradayım yengeciğim.
Buyur. Buyur Mehmet Ali Bey.
Yenge nasılsın? Yenge nasılsın yengem?
Nasılsın, iyi misin?
Allah çok şükür, sen nasılsın? Kocan, kocan çok, kocan çok neşeli bir adam.
Biz deyiz Allah'a çok şükür Mehmet Ali Bey.
Vallahi çok şanslısın.
Çok neşeli, çok.
Hep böyle midir?
Hep böyledir.
Kaç yıllık evlisiniz?
Arkadaşlar biliyorsunuz bazı şeylerin şakası olmaz.
Hayır, şakayı yapan
<laughs> Hayır yani. So ne, neydi o şey? Kemal'in gösterdiği bir tane var ya.
otuz iki yıllık.
Oh maşallah. Kaç tane yavrunuz var?
Dört tane.
Allah bağışlasın. Yanınızda mı yavrular?
Yanımda.
Ha ikizler de sizindi değil mi? Bir
Evet, evet,
Mehmet Ali'nin umurunda değil. Mehmet Ali'nin
damat da mı var?
Üç tane oğlan bir kız.
umurunda değil. Unutuyor her şeyi.
Üç tane oğlan bir kız.
Damat da var mı? Evli olan...
Var var.
Ha.
Var. İşte, var evli kızım var.
Kız, kız. Evli...
Evli oğlum var.
Damat.
Onlar da bekar ikizlerim.
He, gördüm Allah.
Var damat var var.
E, torun var mı torun?
Var var. Ankara'da damadım.
Ne diyor?
<laughs> Deliriyorlar içeride.
Var var. He, torun da var var. Ay kurban olayım, torunun güzeline bak.
Arkadaki ekip piç tayfa zaten.
Torun! Torun!
Torun zerre umurunda değil Mehmet Ali'nin.
Bak yavrum bak, Mehmet Ali halam burada.
<laughs> Evet.
Ha.
Adı ne? Torunun adı ne?
Ay nasıl heyecanlandım kız.
He?
Sudenaz, Mehmet Ali Bey.
He?
Sudenaz, Sudenaz.
Oh çok güzel, adını sen mi koydun?
Anası koydu.
He? Hanımını sever mi hanımını?
Başka ne vardı? Mehmet Ali Erbil'in e, salam olayı vardı. A, İlk defa şeyi izlemiştim okuldan gelip o pantolon indirme muhabbeti.
Ondan sonra zaten bitti o program.
Neydi?
Kapattılar.
Gerçi şimdi
Jess, Jess, Mehmet Ali Erbil Jess'in pantolonunu indiriyor. Şey Doğuş saray taklayı açsana ya. Ben onu çok seviyorum. Belini kırıyor Doğuş.
<laughs> Saray takla ne ya?
Halı için atılan takla saray takla.
Ya Doğuş Fan. Siktir git, hala var mısın sen Doğuşfan nokta biz?
Yoktur bence.
Ya Doğuş'u bu kadar seven var mı sadece?
Kanka fan öyle mi yazılıyordu?
Kanka tabii ki de ben de öyle yazmadım da Doğuş öyle yazılıyor.
Aa öyleymiş harbiden. <laughs>
Ne oldu lan Doğuş Fan? Bitmişsiniz bu videodan da.
Ben de Umut Vakfı Sokak Çocukları'nın adını atacağım çünkü o halıyı alacağım. Umut Vakfı'na hediye için.
Ciddi mi?
Evet.
En son
Bir şeyler yiyor gene.
Ben bu kadar güzel bir yayın görmedim arkadaşlar. Hani yayında yemek yeniyor.
Dünyanın en iyi yayıncısı.
Hiç kimsenin umrunda değil.
Her şey her şey. Ailede yayının içinde Mehmet Ali de.
en son Doğuş atlayacak ona göre. Evet. Önce Ces. Bakın böyle atlanacak.
Umut Vakfı Sokak Çocukları için.
Böyle.
Bel kırmalı takla, saray takla.
Tikli Ayhan.
Tikli ayağın.
Ya nerede?
Yapmayın be.
Hatırlar mısın bu karakterleri?
Ya.
<laughs> Adamı, adamı tutuyorlar, sınıyorlar.
Keyfiniz yerine gelsin.
Ya bu mu lan? Ma muhtara bak, muhtara bak şimdi.
<laughs> Beğenmiyor bile.
<laughs> Bok çuvalı gibi.
Halil geliyor.
En kaliteli en yakisikli derken yetkini kastettim tabii ki yanındaki objeyi Değil.
Bak. Buraya alalım tekrar kendimizi.
Ve bayanlar geliyor
Çatı da al buraya tekrar.
Hı?
şimdi.
Hadi Doğuş atsın artık ya.
Sırayla çabuk çabuk ama.
Geliyor geliyor, hoş geliyor. Herkesin beli kırılıyor ya.
Ya ülkenin niye geneli takla atmayı bilmiyor? Öğretildi halbuki.
Var mı beden derslerinde öğretilen tek şey bütün ülkeye takla atmak.
Alkış şovlu geliyor. Allahu Ekber.
Bu güzel attı. Harbi harbi on numara attı.
İyi atmadı bayağı. Kombine bak.
Arkaya.
<laughs> Ya freak show baksana ya.
<laughs> Pearl Harbor'a giren Japon uçakları gibi düştü abla.
Çabuk. Bravo.
Kağıt helva yemeye devam ediyor.
<laughs>
Bravo. Bravo.
Soruyorum.
Hadi kızım.
Hadi Doğuş.
Evet.
Hadi Allah aşkına ya videoyu.
Umut çocuklarına, yani sokakta yaşayan kardeşlerim için, Umut Vakfı'na için. Yusuf inşallah izliyorsundur sen de. Yusuf başkanı oluyor. Umut Vakfı'na.
Umut Vakfı'na gidiyor efendim.
Evet.
Onlara bir halı, saray halı, bir de Next and Next Star.
Şöyle. Bir tane al olmaz. Tabii bir, birkaç şey daha bir şey söyleyeyim.
Next and next star veriyor.
Tabii Next and Next Star. Sokak çocuklarımız taksınlar Oste'den gözlük.
Tamam.
Allah aşkına at artık ya.
Allah. Tak bakayım nasıl.
Bir tane takla atacaksın, iki kırk bir dakika boşa gitti.
Vallahi ne zamandır atmıyorum. Taklaya gelmem inşallah.
Nasıl boşa gitti? Jess'in taklasını izledin ya.
Evet şimdi geliyor. Kuvvetli bir alkış ama.
Hayatına pozitif bir eklenti.
Uzaktan uzaktan. Oo.
Hadi.
<laughs> Ne diyorsun?
Hey.
<laughs>
Hatırlamıyor musun sen onun kliplerini?
Yani klibinde hep bu taklayı mı atıyordu?
Evet. Ter- ters takla falan.
Bu bir signature taklası herhalde Doğuş'un.
Uyan. Evet. Doğuş uyan yaz. Ya biz şimdi günümüze gelelim biraz. Bunlar çok yaşlı oldu. Chat şey falan diyor. Kim bu amına koyayım falan diyor.
Nasıl Doğuş'u bilmiyorlarsa çıksınlar gitsinler falan.
Ya biliyorlardır da bu kadar. <laughs> Ya Doğuş'un uyan klibini bilmiyorlardır yani.
Allah aşkına. Hiç. Balon mu yapamayacağız? Evet.
Bunun daha kalitelisi vardır ya.
Full H D.
Mehmet Ali Salam H D.
Yetkin üstünü değişsene. Üstüme şey giyeyim. Ban yemeyelim mi? Ne banı ya?
Kanka memen gözükünce ban yiyoruz.
Memem niye gözüksün ki?
Ya gözükebilir her an.
Ya Allah'ınız varsa banman yapmazsınız.
Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana, ayrılığın vurdu aya.
Yok kanka. En, bu daha iyi.
Hiç. Balon mu yapamayacak?
Oğlum bundan da nasıl anlayacağız ki ya? Ertuğrul Kuçkir sabah olmuş. Arkadaşlar tekrardan e, muhabbete ayıkmayan arkadaşlar için ayıktıralım.
Hı.
Bu yayın sonunda bir sub çekilişimiz var. Link Squad sıfır sıfır bir yazılı benim kendi sweatshirt'ümü sub olanlardan bir kişiye hediye edeceğiz bu yayında. Sonra beş yüz sub'da başka bir çekiliş yapacağız. Sadakat puanları kapattım arkadaşlar. Saadet zinciri mi burası lan?
Evet, dört numaranın hediyesi geliyor. Baş köpüğü. Dört numaranın hediyesi.
Taner'e de geçeceğiz bundan sonra.
Bak İsmail Y K'nın ilk prototipi bu. Korhan, Mehmet Ali Erbil böyle bir ultimate birini yaratmak istedi.
Harbi harbiden. Ha, harbiden Powerpuff Girls gibi.
İlk deneme buydu. İkincisi başarılı oldu İsmail Y K.
O ne ya?
Müthiş bir insan ya. Allah uzun ömürler versin.
Hayır. <laughs>
Macar salamı ağza sokmak ne be?
Ya öndeki daha öndeki daha iyi. Vuracak ya.
Vurdu daha iyi.
<laughs> Bu.
Genç olan çok iyi.
<laughs> Bu bu.
Bu, bu çok iyi.
Şaka yapsana lan hadi.
Mehmet Ali Erbil'in şakasının üzerine şaka mı yapılır?
Üç beyin hücrem kalınca ben falan filan deyip.
Yok kanka, teşekkür ederim, sağ ol. Şaka yapacak olursam söylerim sana.
Muslera diyenler var.
<laughs> Helal olsun Muslera.
Yakalayışından belli.
<laughs> Kadın şok içinde, ne olur olmasın bu diyor. Adamın dişler kaldı salamda.
Mehmet Ali Erbil de Mustafa Bilgin sub olmuş. Hoş geldin Mustafa. Bu yayının sonunda sub çekilişi var ha falan. Bu Mehmet Ali Erbil'in yayınlarında şey vibe'ı var. Rammstein'ın solisti çıkıp böyle garip garip saçma sapan şeyler yapardı ya.
Aynen.
Mesela onu biliyor musunuz arkadaşlar? Biz küçükken bunları izleyip şey derdik. Az siktir nasıl yapıyor falan filan.
Evet.
Yaptığı şeyi de şimdi anlatamıyorum.
Ben de açacaksın diye çok korkuyorum açıkçası.
<laughs> Çıkıp piyanistine gömçürüyordu fake penisle.
Aynen.
Bu kadar. <laughs> Kelimeleri olabildiğince İngilizceleştirip <laughs> sansürletmeye çalıştım. Evet. Devam ediyoruz. Artık sıkıldım Mehmet Ali Erbil'den. Var mı senin bildiğin çok majör bir olay?
Mehmet Ali Erbil'de mi?
Evet.
Yani Kuşum Aydın vaka. Vakayı Kuşum Aydın.
<laughs> Mehmet Ali Erbil'le vakayı kuşum ayrı. İki buçuk dakika. Oh.
Peki hangi topu istiyorsunuz?
Aa ben bu yayın sabah şey atmayı unuttum. Story atmayı unuttum. Kanka şunu taksana bilgisayara. Gelsin de story.
Şey var burada.
Story atalım. beş buçuk K storysiz, habersiz sadece Twitch'ten kardeşlerim. Beni destekleyen herkes.
Ben de story atayım. otuz bin takipçim var Instagram'da.
on numara. üç kişi gelse yüzde bir.
üç kişi falan gelir benden.
Ben olsam e büyük topu seçerdim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Araba hangisindeyse en büyük top o.
Türkiye'deki cinsiyet rollerini kırıyor Mehmet Ali Erbil şu an.
Hayır, hayır, hayır.
Gel, tut, tut.
Herkes kendi topunu tutsun. Araba hangisindeyse en büyük.
Sakın kanmayın. Hiç fark etmez. <laughs> Topuna sahip çık topuna.
Camı kapatsana.
Evet, acaba hangi topta?